Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu devam ediyoruz. Bu bölümde kalmıştık. Devam edelim. Ya da bunu yapmış mıydık ya? Evet arkadaşlar, şimdi şunu bekleyelim. Hayır! Hayır arkadaşlar, gördü bizi. Ne yapacağız şimdi ki? Arkadaşlar ne yapacağız? Devam edelim. Ayrıca burada vardı, unutmuşum onu. Nereye gitmiş? Hmm. Şurada. Arkadaşlar nasıl yapacağız ya burayı? Geçmiştim ama ben. Normalde bu sefer yapacağım. O nereye gidecek? Arkadaşlar. Ah. Tekrar alın. Bu niye olmuyor ki? Oradan buraya geliyor. Buradan da oraya gidecek. Tamam. Yalnız arkadaşlar burası çok zor. Yapamıyorum. Arkadaşlar oradan gidince o oraya gidecek. Tamam, bunu aldık. Oraya gidelim. Şimdi şunu alalım. Tamam. Asıl gideceğimiz yere gidelim. Kapatalım kapıyı da.
Birini görünmemem lazım. Birini görünürsem gider. Yani. Hayır! Bunun arkasından devam etmek zorundayım. Ya arkadaşlar bu gitmiyor. Ha. İkisi yan yana oldu. Bu muhteşem arkadaşlar. Çünkü böyle göremezler. Tamam, başka bir şey kalmadı. Şimdi ilerideki odaya gitmek lazım. Ama o nereyi çalıştırıyor mavi şey? Şu odayı sürelim mi? Yok. Arkalarından devam edeceğim ve şuraya gideceğim. Ama şu kalmış. Neyse. O da kalsın yani. O kadar iyi değiliz yani. Ne güzel oldu ama bu ikisi böyle yan yana gitmesi. Şu kapılar açıldı. Alacak bir şey yokmuş zaten, gidelim. Dön. Oldu ama para olmadı onu almadığımız için. Onu alırsak ölürdük çünkü. Buraya saklanacağız, alacağız yani. Abimiz öyle diyor. Şuradan nasıl gideceğiz onu anlamadım işte. Tamam, kolay. Uy, bizi görüyor, görecekti. Hayır, gözüktük arkadaşlar. Tamam, gözüktük ama bizi bulamaz şimdi. Polis ya. Tamam, bitti. Bu nereyi çalıştırıyormuş? Şurayı çalıştırıyor. E, abimiz sıkıştı. Nereye gideceğiz? Ya kaçacakmışız ya, bitmiş. Polis olmadı yalnız ama. O gitsin. Kaçarız arkasından.
Zormuş ya. O polise gözükmeden nasıl yapak şimdi biz onu arkadaşlar? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ninecik. Kas karanlık odanın nineciği. Evet, doğru söylüyorum arkadaşlar. Kas karanlık odanın nineciği. Onu çalıştırmaya gerek yok. Hı, çalıştırıp öbür tarafa gideceğiz. Hadi ninecik sen de çabuk ol. Tamam. Bu ninecikleri bilirsiniz. Kendileri hep yavaş yürür zaten. Biz hırsızlar sesini duymamak için. Hı, hızlı olmak lazım. Oraya geçeceğiz. Sonra bunu olunca şuraya gideceğiz. Hayır. Hayır arkadaşlar. Gördü bizi. Ne yapacaktım orada? O zaman onu çalıştırmamamız gerek. Öyle anladım yani. Bir de şunu alırken görecek diye korktum ya arkadaşlar. Gittik. Buraya geçeceğiz de nasıl yapacağız işte. Şurayı bir alalım da. Onu çağırıp şuraya gideceğiz. Kaçtık arkadaşlar. Burayı da yaptık. Az önce ha öbür videodaydı. Video diyorum ya, öbür bölümdeydi. Bu bölüm bence son olsun artık. Ne şimdi bura? Ha, polis oraya gidiyor. Geliyor. Hiç beklemeden. Şunları alacağız o zaman.
Arkadaşlar farkındaysanız çok zor. Siz hiç oynamadı, bunu oynamadığınız için şu an ben oynadığım için nereye gideceğiz ya? Ha, onun arkasından şuraya saklanacağız. Daha yeni anladım ya. Bir tane kilit açacağımız vardı da neyse. Sıradaki videoda belki kostüm alırız arkadaşlar. Söyleyeyim. Arkadaşlar. O bizi görmez mi şimdi? Neyse görmez görmez. O saklanmayı niye koydular anlamadım. Hı. Kilit açacağı var ha, anahtar vardı doğru ya. O kilitli yere gideceğiz şimdi arkadaşlar. Ben hep kilit açacağını soruyorum ya. Farkındaysanız siz kilit açacağının nasıl, ne yaptığını biliyorsanız bana söyler misiniz lütfen? Ben bilmiyorum çünkü. Ha, şu polis yüzündenmiş. E parayı ha. Aldık gizliliği. Şuraya gideceğiz. De orada ninecik var. Biz de nineciyiz. Alma. Ninecik git. Tekrar öbür tarafa gitsin. Ondan sonra bu bölümü yapacağız arkadaşlar. Yine nine olduk. Buradan geçmek için diyeceğim. Ve buradan gideceğiz. Çıkış. Kaçtık. Bu bölümümüz bitti tam olarak. Para niye olmadı ya? Başka oda mı vardı ki? Şuradan gidecekmişiz oraya. Şu parayı alalım. Neyse.
Hiç durmuyormuş bu. Dümdüz kare çiziyor. Aynı öbüründeki nine gibi. Öbür tarafa geçmek için bunu kullanacağız. Tamam. Geçtik. Oy, polis varsa ondan. Ay! Çok hızlı arkadaşlar bu. on beş saniye boyunca şunu açık tutuyor ki. Ha. Açılıp kapanıyormuş. Tamam, oradan gitti. Ben buradan gideceğim. Kaçış nerede? Kaçışımız şurasıymış. Ama şuraya girmemiz lazım. Oraya girmek için şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan. Ha, kırmızı butona da basmak gerekmiş. Yeni anladım. Keşke göz oraya gitmeseydik. Biz onu önlemeyelim. Şu kamera gidince geri o tarafa gidelim. Ama nasıl hızlı ya o kamera? Burada para varmış. Tamam. Şu da varmış. Oradan gideceğiz o zaman. Şu parayı almamız lazım. Tamam, aldık. Ha, buradan kaçış varmış. O buraya gelecek, giderken arkasından gideceğiz yani. Sonra şuradan dönüyor. Hızlandır.
Tamam, paraları aldık. Dönüş yapacağız şimdi geriye. Geri dönüşüm. Madem geri dönüşüm var arkadaşlar, geri dönüş o zaman bu da. Abo. Şuraya saklanırım. Evet. Biz onu bıraktık, gidiyoruz. Burada kaçış var. Evet arkadaşlar. Bu kadar olsun. Heh. Bu bölüm de olsun, sonra bitsin. Hep ikili açıyor ya, açılıyor ya. Bıktım ikili açılmadan. E, aynı bölüm. Neyse arkadaşlar, videoyu bugünlük burada bitirelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.